Şimdi L G televizyonu internete nasıl bağlarsınız? Önce L G televizyonu açtık. Kumandadan kumandayı göstereyim. Gördüğünüz gibi My A P P S, ona basıyorsunuz. Bastım. Hemen sağ sol tuşuyla internet var. Ayarlar var. Hemen şuradan sağ sol tuşu, sağ sol, ayarlara geldik. Okey. Aşağı yukarı tuşu. Ağ bağlantısı. Hemen basit.
Telefonu halledeyim mi?
Tekrar ayarlar.
Tamam sevgilim.
Ağ bağlantısı. Hemen kırmızı çıktı. Tekrar okey diyoruz. Kablolu ağa bağlamak için, kablosuz ağa bağlamak için. Bağlantıyı başlat diyoruz. Okey diyoruz. Ağa bağlanıyor. Tamamlandı. Daha önce televizyon bağlandığı için şifre istemeyecek. Ama siz bağlanırken şifreyi girmeniz gerekiyor.